Geçtiğimiz günlerde CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu alanı ziyaret etmişti. Onun dışında geleceğini bildiren, ziyaret edeceğini bildiren bir siyasi lider var mı, oldu mu?
Bana iletilmiş herhangi bir talep olmadı. Kendisinin ziyareti de çok kısa bir zaman öncesinde bize iletilmişti. Teknofest'in kapısı Türkiye'deki herkese açık. Teknofest'e şimdiye kadar milyonlarca insan katıldı. 5. yılındayız Teknofest'in biliyorsunuz. İlk yılımızda 550 bin ziyaretçimiz olmuştu. İkinci yılımızda 1 milyon 720 bin ziyaretçiyle dünya rekorlarına imza atmıştık. Nihayetinde bu kapı memleketteki herkesin, milletimizin bütün fertlerinin adım atabileceği, gelebileceği ve milli teknoloji hamlesi başarılarıyla gurur duymanın keyfini yaşayabileceği bir alana açılıyor. Biz de gelecek olan herkesi ağırlamaya devam ederiz.
Projeleri yerinde inceliyorsunuz. Gelecek için ne gösteriyor bu projeler bize? Kısa bir değerlendirmenizi alsak.
Öğrenci arkadaşlarımızda iki ana heyecanı gördüm. Birincisi teknolojinin dönüştüğü alanlara şimdiden odaklanmanın ne kadar kritik olduğunun farkındalar. Dikey inişli roket yarışmasına katılan takımımız var. İnsansız sualtı robotları geliştiren takımımız var. İHA'larda yeni nesil malzemelerin kullanılmasına yönelik çalışan takımlarımız var. Hepsi teknolojideki dönüşüm alanlarına odaklanmanın büyük çığır açıcı sonuçlar getireceğinin heyecanını taşıyorlar. Ama bu heyecandan daha kıymetli bir heyecan var. Hepsi 5-10 yıl sonrasının bayraktarları olmanın şimdiden heyecanını taşıyorlar. İnanıyorum ki buradan Türkiye'yi bu sıraladığım alanlarda ve daha nicesinde dünyada alanında bir numara olma noktasına taşıyacak mühendislerimiz, girişimcilerimiz yetişiyor. Ben de onlarla birlikte olmaktan büyük bir gurur duydum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.